Hepinize selam arkadaşlar. Okulu hepimiz çok özledik değil mi? O zaman eksiksiz bir çanta hazırlamak için bu videoyu izliyoruz. İlk olarak çantamıza renkli ve güzel maskelerimizi koyalım. Düzenli aralıklarla değiştirmeyi unutmayalım. Sonrasında kolonyamızı da koyuyoruz. Ellerimizi sabunla yıkayamadığımız zamanlarda kolonya çok işimize yarayacak. Ayrıca yanına suyunu da almayı unutma. Gün içinde bol bol su tüketmek çok önemli. Şimdi yanımıza Tonguç'un sıfırdan üçe konu anlatımı soru bankasını alalım. Bu sayede derslerde dinlediğimiz konuları bu kitaptan da işleyerek pekiştirmiş olacağız. Aynı zamanda yavaş yavaş soru çözmeye alışacağız. Soru çözmeye alıştıktan sonra ise artık zoru başarabiliriz demektir. Tonguç'un üçüncü sınıf Zoru Bankası kitabını çözmeye başladığınızda derslerde ne kadar ustalaşmaya başladığınızı fark edeceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi defterimize geçelim. Çantamıza bir kareli, bir de çizgili iki defter alalım. Defterleri kendi zevkinize göre sevdiğiniz renklerde tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Geldik kalem kutumuza. İçerisinde bir adet uçlu kalem, silgi, kalem tıraş ve yedek uç koyabiliriz. Derste anlatılan önemli yerlerin altını çizmek için de renkli kalemlerinizi yanınızdan eksik etmeyin. Okulda yapamadığımız soruları işaretleyebilmemiz ya da ödevlerimizi daha rahat not alabilmemiz için renkli postitlerimizi de çantamıza eklememizde fayda var. Matematik dersinde geometrik şekilleri çizmende ve anlamanda sana yardımcı olabilecek geometrik şekilleri de yanına alabilirsin. Biliyorsunuz matematik çok önemli ve bizi motive edecek araç gereçlere her zaman ihtiyacımız olacak. Şimdi ise çantamıza teneffüslerde sıkılınca boyayabileceğimiz bir boyama kitabı koyuyoruz. Tabii kuru boya ve pastel boyamızı da alarak yaptığımız resimleri güzel bir şekilde renklendirebiliriz.
Geçtiğimiz senelerden de biliyorsunuz ki derslerde cetvele çok ihtiyacımız oluyor. Cetvelin yanına yapıştırıcımızı ve makasımızı da çantamızın ön gözüne atabiliriz. Peçetemizi de koymayı unutmayalım. Okulda saatlerce durunca tabii ki karnımız acıkacak. Bu nedenle beslenme çantamızı hazırlıyoruz. Bizler çantamıza ders aralarında atıştırabileceğimiz meyve, meyve suyu ve kuru yemiş gibi sağlıklı besinleri ekledik. Siz de kendi zevkinize göre sağlıklı yiyecekler koyabilirsiniz. Evet, çantamızı hazırladık. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Sizin çantanızda neler var? Bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.